Ee, şimdi bu C H P e, kurultay yaptı. Parti meclisi üyeleri belirlendi.
Evet.
Genel başkan tekrar belirlendi. Sürpriz var mı? Yani sürprizi var bence şeyin. Çünkü şöyle bir şeye dönüştü. Muhalefetsiz ana muhalefet. Hani muhalefeti yok. Ee, mesela e, İlhan Cihaner.
Niye, niye, niye adaylar çıktı işte?
İşte İlhan Cihaner vardı ama aday bile olamadı.
Ha.
Ee, İlhan Cihaner'in aday olması için altmış dokuz imza.
O kadar oy al- alamadı mı imza? O kadar alamadı değil mi?
Aslında bir gün önceden imza tamam. Hani o gün kurultay günü içinde yüz otuza yakın imzası var. yüz otuza yakın imza destekliyoruz diyor. Tam imzalar verileceği zaman altmış üçten yukarı çıkamıyor. E çünkü birileri devreye giriyor. İmza vermeyin diye.
Yani Cihaner de bu hesaplamayı yapamamışsa ya da partiyi bu kadar tanıyamamışsa yani söyleyecek bir şey yok.
A- ama şöyle tanıyıp tanımamasından öte yani sonuçta
Ya da bile bile e, lades dedi.
ya bir yerden başlaması lazım. Hani sonuçta o başladığı yerde C H P ve C H P'de de hani belirlenmiş şeyler, şekiller dışında hareket etme olanağı çok kısıtlı bir yer.
Ya elbette, elbette o sistemin dışına çıkarak zaten e, mümkün değil bir şey yapamazsın.
Ya şöyle İlhan Cihaner hani bilmiyor mu ne olacağını, ne gideceğini ama şöyle yüz otuz imza garanti olunca artık ona yapacak bir şeyin yok.
Yani ya biliyor olması gerekir.
Yani ertesi gün ama şuna şey yapamazsın ki ertesi gün ya birileri devreye girecek de imzaları çekin baskısı yapacak.
E, gar- garanti değilmiş demek ki. Hayır, bu niye? Bunu, bunu bilmesi lazım.
Niye ki yani bu zamana kadar hani şey e, sonuçta e, Muharrem İnce'nin aday olması için bile ilk imzayı Kılıçdaroğlu vermişti. Ya şöyle oluyor şimdi ben bugün konuştum birkaç kişiyle. E,
Kendisiyle konuşabildin mi Kılıçdaroğlu'nun? Şey, e, İlhan Cihaner'in kendisiyle konuşabildin mi?
ya biraz sohbet ettim e, e, kurultay sonrası.
Ha.
Ya burada şöyle bir durum var. Hani sen şimdi bu kadar imzalar hazır. E, tamam diyorsun. İmzaları vereceğiz diyorsun. Ertesi gün tam imzayı verip işte divana sunulacağı zaman e, vermiyorsun. Bunu hesaplamak öyle çok kolay değil ki. Yani sonuçta orada
Neyse yani neticede iyi tarafından bakarsak C H P'de aday olabiliyorsunuz genel başkanın karşısında.
aday olabiliyorsun, listeye girebiliyorsun.
Ha, e, kötü tarafından bakarsak da değişen bir şey olmuyor.
Şöyle tarafından şimdi
Yıllardır bu işler böyle gidiyor.
öyle nedenini anlatırım. Ama şöyle şunun hak, e, hakkını da teslim etmek lazım. Hiçbir partide de hem parti meclisini delip listeye gireceksin, sonra da genel başkan onunla çalışacak. Yok öyle bir şey.
Tabii.
Düşünsene aynı şey, aday bile olamaz A K P'de.
Tabii.
Hani eleştiriyorlar bilmem tek adam bilmem ne diyorlar ama hani A K P'ye bakıp
Tabii tabii tabii. Tabii. Hayır, tabii. Hayır, listesini çizmek ne cüret ya, olacak şey değil tabii.
A K P'ye bakıp C H P'yi e, E, C H P'yi daha iyi görmek doğru değil. C H P'nin kendi tarihi ve hani konumu açısından, evet, konum açısından baktığında da yapılanlar yanlış.
Doğru. Tabii ki, tabii ki. Biz olması gereken muhalefet partisi üzerinden konuşmalıyız. Elbette. Elbette.
Ama e, tabii ki A K P'ye bakarsan o olacak iş değil yani müthiş falan dersin ama bu bir şeyi ileri götürmez.
Elbette.
Ne C H P'yi ileri götürür ne Türkiye'yi ileri götürür. E, listenin en önemli şeyidir genel başkan yardımcılarının seçilememesi. Yani işte onlardan bir tanesi de Tuncay Özkan.
Hmm.
E,
En çok çizilen isimlerden birisi değil mi? Öyle ben şey yaptım.
yok e, zaten e, elli dokuzuncu sırada hani böyle kaç e, tane e, sırada mesela e, Ahmet Ünal Çeviköz parti meclis seçiminde seksen yedinci sırada. Yıldırım Kaya elli altıncı sırada, e, Tuncay Özkan elli dokuzuncu sırada dört yüz yetmiş yedi oy alıyor. İlk elli, elli iki kişinin girdiğini düşünürsen öyle herkesin çizdiği falan gibi bir durum yok. E, ama şöyle var, seçilememesinin
Ama seçilememesi de bir şeyi gösteriyor.
gösteriyor tabii. E, yani şu özelliği var bu kongrenin, e, belediye başkanlarının ağırlığını en çok hissettirdiği kurultay bu C H P'de.
Hmm. Hmm.
Şimdi belediye başkanlarının,
E çünkü güçlü belediye başkanları da var artık. Yani bu, bunlar buradan şunu da okuyabiliriz.
evet o var.
E, demek ki bundan sonra siyasette e, o belediye başkanları C H P üzerinde ve siyasette bir ağırlıkları olacak.
Evet. Yani sonuçta belediyeyi kazanmak demek sadece hizmet anlamına gelmiyor.
Değil mi? O kadar hem de büyük belediyeler bunlar.
Partide de etkin güç kazanmak anlamına geliyor.
Tabii, tabii. Türkiye'nin en büyük illerinin belediye başkanları.
Şimdi belediye başkanlarını kim belirliyor? Parti meclisi. E parti meclisine hakim olursan adaylığı da garantiye alırsın.
Tabii ki.
O adaylığı garantiye almak için de oradaki bir takım isimlerle bir ilişki kurman lazım.
Adaylı da garanti. Evet.
Yani şöyle, delegelerin kendi iradesi değil, birilerinin iradesinin daha çok hakim olduğu bir kurultay oldu.
Hmm. Hmm.
Ve bu kurultayda da bu belediye başkanları içerisinde mesela Tunç Soyer'in çok etkili olduğunu söylüyorlar bana. Ee, çok aktif olduğunu söylüyorlar.
Arka planda oluyor.
Evet, arka planda tabii, ön planda değil.
Hmm.
Mesela Tuncay Özkan'ın e, listeye girememesinde Tunç Soyer'in etkili olduğu.
Hmm. Onlar İzmir'de biraz e, rekabet halindeler zannedersin.
Şimdi bu, evet, görünen o şimdi.
Daha önce zaten İzmir Belediye Başkanlığı için Tuncay Özkan da ismi geçmişti.
Evet, o
Sonrasında da demek ki bir takım icraatlarda e, karşı karşıya gelmeler oluyor anlaşılan.
evet, hem karşı karşıya geliyor. İşte o e, gücü, belediyelerdeki gücü partide etkin olma gücüne de dönüştürmeye e, çalışıyor belediye başkanları. Sadece Tunç Soyer değil, bütün belediye başkanlarının orada mutlaka bir temsilcisi var. Hem delege üzerinde, parti meclisi listesinde bulunanların e, büyük bir çoğunluğunda da belediye başkanlarının e, yakın olan insanlar var.
Hı hı hı.
Yani bu belediye başkanları nasıl biliyor? Mesela şimdi Ataşehir Belediye Başkanı'nın eşi genel başkan yardımcısı. Bunun bir anlamı var. Onu hani sadece e, e,
Bu kongrede zannedersem il gezdiler de oldukça e, varlık gösterdiler değil mi?
işte onu, evet onu söylüyorum. Hani bu e, sadece onun kendi belki çabasıyla bilmem neyle oralara gelebilirdi ama sonuçta bir belediye başkanının eşi yani.
Hmm. Biraz da acaba ekonomik güç de tabii ki siyasette çok önemli bir faktör.
E şimdi belediyeler sadece yani ya şimdi bak şöyle şöyle bu şöyle bakarsak mesela belediyede çalışan adam delege.
Yani bu, bu C H P için de böyle. Sadece belediyenin gücü anlamında değil yani. Sizin de kişisel e, gücünüz olmalı.
Belediye başkanına karşı gelebilir mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani o mümkün değil.
Hani bu sistemin başında bir, bir sorun var.
Hani onayladığımız için söylemiyoruz ama bu böyle. Yani
Ama böyle ama işte bir sorunlu. Bence C H P yani üye sisteminden üyelerin seçtiği bir sisteme geçse şu anki listeler e, belki hiç olmayacak.
e, tabii.
Bu isimlerin hiçbirisi olmayacak.
Belediye başkanı seçtiği delegede elbette tamamen farklı bir şey olur o zaman.
Hani şimdi sonuçta delege e, hakimiyetine kurulu bir yer olunca delegeler e, üzerinde kim daha çok baskı kurabiliyorsa o aktif hale geliyor. Şimdi belediye başkanları sadece hani bu e, ekonomik güç anlamında e, orantısız bir rekabet oluşuyor. Yani doğal olarak e, mesela Tuncay Özkan'ın seçilememesinin onu var. Ama muhalefet de yok parti meclisinde. Yani C H P içerisinden muhalefet edecek isimler de yok. Tamam, liste delindi. Yani bu açıdan bak Müslüm Sarı girdi, Eren Erdem girdi, Gaye Usluer girdi.
Hmm. Ama bunlar muhalif kimliğiyle, yani parti muhalifi olarak girmediler değil mi?
Yok, parti muhalefet listeyi delerek girdiler.
Yani listeyi ederek ama bu, bu kimlikle değil yani şey değil.
Bunlar listede yok. Ama işte bu şimdi zaten elli iki kişilik listede ne yapabilir ki bir iki kişi?
Yani evet.
Yani şöyle bir liste bu. Ee, Millet Partisi'nin şey e, Millet Partisi dedim artık neredeyse Millet İttifakı'nın parti meclisi aslında.
<laughs> Hmm.
Tamam, sağ görüşlü birisi yok yani direkt olarak Mehmet Bekaroğlu gibi isimler falan yok.
Evet.
Ama onların olması mesela itiraz edecek adam da yok.
Hmm.
Yani şöyle bir itiraz burada asla olmayacak. Buna göre liste belirlenmiş. Bu olursa bilmem ne olur burada diyecek bir tane adam yok. Her şeyi onaylayabilecek. Cumhurbaşkanlığı e, adayını onaylayabilecek e, bir liste. E, erken seçim onaylayabilecek bir liste. Baskın seçim onaylayabilecek liste. Belediye başkanlarını kimin seçeceğini onaylayabilecek bir liste.
O zaman Cumhurbaşkanı adayında biraz işi zorlaştı şeyin belirlemede e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Öyle bakabilir miyiz?
Hayır, daha kolaylaştı.
Kolaylaştı mı?
Evet, şimdi tamamen bu e, parti meclisindeki isimler kimi işaret ederse olacak. Yani tekrar bir Ekmelettin işaret edildiğinde yine onaylayabilecek bir liste bu. Mesela şimdi isim konuşulmuyor ama şöyle Abdullah Gül.
De, ha mesela tekrar öyle gönlünden öyle bir şey geçtiğinde.
Mesela geçti. Bu parti meclisinde Abdullah Gül olduğu için istifa edecek sayısı beş kişi olmaz.
Hmm.
O zaman en önemli şeyi Kılıçdaroğlu <laughs> aşmış durumda.
Hani böyle bir şey ama dediğim gibi diğer partilere baktığında, H D P'ye baktığında, İYİ Parti'ye bilmem neye baktığında listeyi delenin başı belaya girmiyor.
Evet.
Ve o kişiyle de çalışıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Ama ideali bu değil.
Elbette.
Mesela şimdi Ali Şeker yok parti meclisi listesinde. Yani nerede bir şey varsa, bir şikayeti varsa ona koşan bir isimdir. Görmüşsündür Ali Şeker'i yani ya, katıldığı şeylerde.
Hı. Hı hı hı.
Ali Şeker yok mesela. Niye? Mesela İlhan Cihaner niye aday olmuyor? Ya yapın aday. Mesela şöyle bir parti değil mi C H P? İYİ Parti'ye milletvekili vererek grup kurduran bir parti. Değil mi? Başka bir.
Evet, evet.
Normalde
Kaldı ki kendi partinden e, rakip olarak, e, bir alternatif olarak çıkmak isteyen insanın niye önünü kesiyorsun? E, zaten mevcut gerçeklik içerisinde onun genel başkan olma şansı yok. Ama hiç değilse bir yarış olur, bir demokratik bir yarış yaşanır. O da işte çıkıp konuşmasını yapar kürsüden. E, programını, vaatlerini söyler. E, biz de farklı bir şeyi dinlemiş oluruz. Yani baş, baştan kesmenin hiç demokrasiye bir e, katkısı yok doğrusu.
bak şöyle bir şey olsaydı İlhan Cihaner sayıya ulaşamadı ya.
Evet.
Arasaydı Kemal Kılıçdaroğlu'nu büyük bir ihtimalle bunu elde ederdi. Aday da olurdu ee, ve çıkar konuşuyor. Bunu tercih etmemesi de önemli.
Yani arasaydı o zaman o sayı tamamlanacak mıydı? Peki siz gidin imza verin.
Evet. E mahkum eder çünkü şöyle bir şey var.
E ama o zaman olmaz olsun canım böyle adaylıkta.
Bana diyor ki genel merkezdeki konuştuklarımda kulislerde şunu söyler. Kılıçdaroğlu bu müdahalede haberi yok. Bir kısım böyle söylüyor. Yani haberi olsaydı aday olmasını sağlardı. Ki Muharrem İnce için ilk adayı kendisi.
Sen sen inanıyor musun böyle olduğuna mı inanıyorsun?
E şöyle o kulislerde bir kısım böyle diyor, bir kısım da diyor ki e, Kılıçdaroğlu istemeden orada yaprak kımıldamaz. İkisi de doğru olabilir, ikisi de yanlış olabilir.
Ya ben bence yok.
Çünkü siyasetin kendi içerisinde
Haberi vardır. Yani zannetmiyorum yani. Haberi vardır.
ama varsa büyük ayıp yani. Sonuçta bu yani bir parti başka bir partiye on beş milletvekili vereceksin.
Aa, öyle. Yani ke- keşke tek ayıp bu olsa siyaset kurumunun, C H P'nin neyse.
Orası da ayrı. E, bir diğer şey mesela delegelere ilişkin şöyle bir şey yapıldı. Kongreler yapıldı ya C H P'de.
Hı hı.
Kongre yapıldığı zaman e, genel başkan adayınız kim diye e, insanlardan imza alındı.
Hı.
Kongreler yapıldığı zaman. Ya bu ayıp artık. Yani çünkü o iradeyi artık teslim alıyorsun.
Rezerv ediyorsun tabii tabii.
Hani kimin delege seçileceğini de ancak o imzaya karşı belirliyorsun.
Ona karşı tabii.
Ya da şöyle imza vermeyeni de e, belirliyorsun. E, o zaman kimi arayacaksın? Kardeşim bak.
Fişleme yapıyorsun yani kim beni istiyor kim istemiyor.
Ya bu yani yani ben anlamıyorum.
Önden taramasını yapıyorsun.
Ya zaten ömür boyu da bu siyaseti hiç anlamadım. Ee, hani Kendi içinde bunu söyleyenler, aktaranlar o kadar heyecanlı anlatıyor ki ne kadar normalmiş gibi. Ya benim ağzım açık kalıyor. Yuh. Hani tepkim şu oluyor. Yuh artık. Ama onlar sanki normalmiş gibi. Siyaset böyle bir şey.
Ama işte normali o. Yani siyasetin normali o.
Ya öyle.
Şşş, böyle
Şimdi bak belediye başkanlarının bu kadar etkin olmasının e, hani anladım kardeşim tamam hani sizin siyaset yapıyor olmanız önemli ama bence bu kadar aktif olduğunuz kadar da e, hizmette de aktif olun mesela. Bütün belediye başkanları çok mu aktif şimdi C H P'nin hizmette? Hadi öne çıkan bir iki tanesi var.
yok. İşte Mansur Yavaş'ın adı öne çıkıyor.
Yani
Ekrem İmamoğlu çok engellendiğini söylüyor. Ha.
engelleniyor da ama zaman zaman bir çıkışları var.
Tunç Soyer'in durumu ortaya karışık. Beğenen de var, beğenmeyen de var. Yani evet, çok da dediğin gibi belediyeler doğrusu büyük başarılara imza atıyorlar denilemez. Yani iktidarın engellemelerinin dışında o bir yana. O zaten elde bir.
Mesela işte bu bu kurultayda perde arkasında gösterdikleri çabanın yarısını da belediyede de gösterseler her şey biraz farklı olur. Benim söyleyeceğim de bu.
Tabii. Tabii.
Hani çünkü bak bunu hiçbir kimse bu kadar açık ve netlikte söyleyemiyor. Çünkü belediyeler aynı zamanda bir kontrol mekanizması. Her anlamıyla.
Evet.
Paraya hükmediyorlar, güce hükmediyorlar.
Tabii, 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 tabii.
Bu parayı ve gücü hükmetmeyi insanlara karşı da kullanılıyor. Medyaya karşı da kullanılıyor. Yani bu yani az ya da çoğu yok. E, o zaman çoğu yerde de A K P'yi eleştirme hakkınız yok.
Yani tabii canım, aynı sistemden neticede besleniyor yani bu. Ben de izin verirsen e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, konuşması üzerine bir şeyler söylemek isterim. E, tabii bu parti organlarının seçilmesi, orada yaşananlarla ilgili çok e, içine girecek durumum yok. Ben C H P'nin içini çok fazla bilmiyorum. Ancak e, konuşmasını izledim. E, orada şöyle bir tepki ortaya çıktı. Sen de bunu gözlemlemişsindir. İşte Cumhuriyete ve laikliğe bu kadar açık saldırılar, salvolar var iken niye bunları pas geçti, es geçti Kemal Kılıçdaroğlu? Çünkü hemen öncesinde Ali Erbaş'ın o çok tepki alan konuşması yapılmıştı Ayasofya'nın açılışında. Ben bunun üzerine biraz doğrusu düşündüm. Neden hakikaten bu vurgulardan muaf tuttu konuşmasını? Ben şöyle ok- okuyorum.
Millet İttifakı'nı kendi parti değerlerinden daha üstün tutan bir anlayış var şu aşamada.
Daha pratik ya da bir parti liderinin tercihleri gelecek şeyi ver, üzerinden bakacak olursak, gelecek plan üzerinden bakacak olursak, ittifaklar siyasetinin Kemal Kılıçdaroğlu'na iyi geldiğini düşünüyorum. E, nasıl başladı ittifaklar siyaseti? Önce işte şey Tayyip Erdoğan, bundan sonra böyle yapalım, bu konuda işte yasayı değiştirelim, ittifak. Canım siz de yapın, siz de kendi aranızda kurun, niye çekiniyorsunuz falan diye, hatta hakir görerek bakın biz yaptık siz yapmadık. Çok da gönüllü değillerdi. Biraz mecburen ittifaklara muhalefette yönelmiş oldu karşı taraf böyle olunca. Ee, sonra ama Kemal Kılıçdaroğlu bunun e, faydasını gördü. E, çünkü işte dokuz seçim kazanamamış Kemal Kılıçdaroğlu. En sonunda yerel seçimlerde gerçekten büyük bir başarıyla büyük illeri alarak, pek çok önemli merkezi alarak Millet İttifakı ilk kez seçim liderliğinde seçim kazanılmış oldu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ittifaklar siyasetini sürdürmek istediği, hatta güçlendirmek istediği anlaşılıyor.
Konuşmasında hatta şeyi söyledi.
Burada da
Millet İttifakımız diye ifade etti mesela.
evet, tabii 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 öyle.
Kendini ifade ederken C H P liderliğinde demedi.
Yani ha tabii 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 işte zihni oraya yoğunlaşmış artık.
Millet İttifakı olarak söyledi.
Yani bundan sonra adımlarını galiba parti politikalarını bu çerçeveden, bu merkezden belirleyecek diye düşünüyorum. Böyle olunca mesela Refah Partisi'ni önemsediğini hissediyorum. Refah Partisi, pardon Refah diyorum tabii ki, Refah'ın devamı olan Saadet Partisi'ni önemsediğini düşünüyorum ve mutlaka herhalde bu Millet İttifakı'na katılmasını istiyor Refah Partisi'nin.
Saadet Partisi'nin.
Ama Refah Partisi'nin tam da geldiğimiz noktada şöyle bir e, bizim açımızdan sakıncası e, var. E, böyle düşünecekler açısından C H P tabanında. E, ne, şey Ayasofya gibi, işte sonra bugünlerde ortaya çıkan hilafet gibi e, konularda e, A K P'den farklı düşünmüyor. Hatta belki daha da radikal düşünüyor. Sonra yine işte tartışma konusu olan işte kadın cinayetleri, İstanbul Sözleşmesi, işte eşcinsellik falan gibi konularda da ben A K P'den çok farklı düşündüğünü düşünmüyorum. Ne Temel Karamollaoğlu'nun ne tabanının. E şimdi böyle olunca öbür yandan işte bir H D P'yi de ya yap, yaptığı konuşmaya baktığımızda bir H D P'yi de e, o ittifakın içine katma isteği var. Yani işte gene bir Kürt sorununa çözüm e, önerisi getirilecek gibi gördüm ben. E, öyle bir mesaj aldım o konuşmadan. E, şimdi bunları nasıl yapacak Kemal Kılıçdaroğlu? İşte bir yandan şey e, Saadet Partisi, bir yandan H D P, e, bir yandan İyi Parti. İyi Parti bu ikisinin arasında duran bir yerde. İşte ha bir de tabii ha e, Saadet'in yanına her ne kadar e, bu konularda o kadar radikal bir tavır almasalar da bir İstanbul Sözleşmesi'nin Sözleşmesi'nin mesela e, sahibi e, Ahmet Davutoğlu da olsa onun Dışişleri Bakanlığı döneminde ya da Başbakanlığı döneminde imzalanmıştı yanlış hatırlamıyorsam İstanbul Sözleşmesi.
Deva Partisi var, Gelecek Partisi var. Onları da katmak gibi bir şeyi de var.
Fakat onlar da neticede e, A K P'nin tabanından, İslami tabandan e, oy aldıkları için e, onlar da tabii ki Saadet Partisi ile birlikte e, Millet İttifakı'na e, katmak, katılmak istenen iki yeni parti. Şimdi böyle olunca böyle bir ortamda zannedersem e, bir laiklik e, işte e, bir e, Ayasofya tartışması başlatmak istemedi veya oradan gitmeyi çizdi, çizdiği stratejiye e, uygun görmedi.
Aslında şöyle de bir şey var. Ee, hani bir taraftan da bu sessizlik doğru değil bence. Hani çünkü laik cumhuriyeti savunmak, laikliği savunmak bir partinin başarısı ya da başarısı üzerine kurulamaz. Bu en temeldir.
Elbette bu zaten bir taktik meselesine de indirgenemez.
Hani bir taktik, taktik, siyasi taktikler e, kullanamazsın.
İndirgenemez. Tabii orada e, Saadet Partisi'ni kaybedeceksen etmelisin.
Hani laiklik olmazsa olmazdır. Hani zemindir. E, sen çünkü zemini bu şekilde yıpratırsan o zeminden zaten bir şey çıkmaz ama bir taraftan da şöyle bir şey var.
Elbette. Elbette, elbette.
Mesela Ayasofya ile birlikte aslında Tayyip Erdoğan'ın bu zamana kadar üstü örtülü kullandığı bir şey daha net görünür oldu ve elindeki tek şey var. Başka yok. Hikayesi yok. Siyasal İslam.
Evet.
Siyasal İslam'a bence mahkum da edilmiş oldu. Yani bütün bu eleştirilerin yanında bunu da görmüyoruz.
Tabii, tabii.
Siyasal İslam'ın, bu siyasal İslam'ın yapısını al.
Aslında bu A K P'ye de kaybettirecek bir şey.
Tam da onu söylüyorum. Bu siyasal İslam yapısının, bu görüntüsünün Atatürk'e küfreden, Cumhuriyet'e küfreden, laikliğe küfreden, hilafet isteyen şeyi oy oranı yüzde on, yüzde on oy alamaz bu ülkeden.
Evet. Tamamen radikalleşti bir çekirdeğe dönüştü. Tabii, evet, evet, evet.
Çıksın seçim meydanında sadece bu söylediğim söylemlerle çıksın Tayyip Erdoğan'ın yüzde on oy alamaz.
Evet. Zaten e,
Hani geri kalan ne dersen bu yüzde kırkı nasıl olabilir? İşte para, e, merkez sağda kendine yer bulamayan, güce tapan ama daha çok paraya, ranta tapan insanlarla yüzde kırk, yüzde ellilere ulaşan şey bu.
evet, evet. Menfaatler, evet.
Ama çekirdek kadro.
Evet, bu, bu radikal İslamcı söylemin e, uzun vadede A K P'ye oy kazandıracağını ben de düşünmüyorum.
Evet, bir taraftan da bu, bu
O zaten öyle orası. Yani o zaman sen niye burada hala Saadet'i sırf buraya katmak için te, temel e, ilkelerden ödün veriyorsun, değil mi?
birazdan şeyde konuşacağız şu erken öten. Evet, o erken öten hilafet horozlarında birazdan onu konuşuruz.
Bu eleştirilmeye değer bir şey tabii ki. Evet.
Ee, ya C H P için e, aktaracaklarımız bunlar. Başka bir sürü not vardı ama ben de e, hangi, e, herhalde anlatabildiğim kadarını anlatmış oldum. E, şimdi hani C H P'nin buradaki tavrı, yani şöyle, herkes C H P'den bir şey bekliyor. Ya bu aslında şöyle, hem ana muhalefet olması hem de Türkiye'yi e, yeni inşasında çok önemli rol alabilecek bir parti olması. Bu güçtür.
Tabii.
Ama bu gücü nasıl kullandığı tartışmalı.
Hani bu Anadolu solculuğuyla birlikte başlayan bu muhafazakarlaşmaya yanlamak aslında onun bir parçası haline de getirildi. Bunun tartışması uzun. Hani e, ta şeyden, Tanzimat'tan beri gelen, başlayan bir tartışma var. İdris Küçükömer'in.
Yani yok da sayamaz bir yandan da muhafazakar kitleyi.
E, yok.
E,
Ya ben de şöyle, hani bu doğru yanlışlığından öte bu başka bir şekilde daha tartışılması gereken bir şey. Ama herkes C H P'den bir şey beklerken mesela o bekleyenlerin de bir şey yapmaması da sorun. Ya başka bir partidensin, C H P'den bekliyor. Sen yap.
evet.
Gücün fark etmez. iki üç kişi. Ama senin de bir şey yapman lazım. Hep C H P'den bir şey beklenirken kendi bir şey yapmama tembelliği de var.
Ya da C H P'yi eleştirmek daha kolay. Yani o, o da var.
E çünkü başın belaya girmiyor, o da doğru.
E tabii mesela ben biraz da doğrusu bu A K P yanlısı gazetecilerin C H P'yi bu kadar şehvetle eleştirmesinde e, şey görüyorum. Yani gazeteciliği özlüyorlar aslında, gazetecilik yapmayı. Yani bunu <laughs> A K P için yapamayacağına göre e, o özlemini C H P'yi eleştirerek e, gideriyorsun.
Ha işte bu, bu da bir taraftan da onursuzluk yani, onu da bir ara uzun uzun konuşmamız lazım.
Evet.
Yani çünkü mesela şimdi Ali Erbaş'a bu kadar çok tepki var. E aynı sözleri bir hafta önce Tayyip Erdoğan söylemişti hainlikle.
Peki kim göster gösteremezsin o tepkiyi.
C H P için demiyorum, bir sürü insan için.
Tabii tabii tabii.
Hani Ali Erbaş'a istifa her gün bilmem ne yazıyor.
Hayır, hayır, tabii ki tabii ki mümkün.
E bir hafta önce Tayyip Erdoğan söyledi daha ağırını. E, ülkede başka türlü yürüyor.